Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir Solo Leveling münakaşa videosuna hepiniz hoş geldiniz. Görüldüğü üzere farklı bir ortamdayız ve münakaşa videosunu bir tık geç atmış olabilirim. Çünkü bayram şeyi, işte köye geldik, aile ziyareti, ortam, ışık, yani bunları boş verin. Konuşmamız gereken çok önemli şeyler var. Şimdi biliyorsunuz ki bugün Solo Leveling ikinci sezonun finalini verdi. Tamam. İşte son 1,5-2 haftadır işte sezon finali olursa bir yıl boyunca ne yapacağız, işte zaman nasıl geçecek falan filan bu tarz üzüntünün yanında bugünkü bölümden sonra açıkçası sinirliyim ve gerçekten üzgünüm. Çünkü beklentilerim 12. bölümden sonra gerçekten tavandı. Çünkü 12. bölüme dair hiçbir beklentim olmamasına rağmen mükemmel bir bölümle bitirmiştik onu ve sezon finali için de yine aynı şeyi bekliyordum. Fakat maalesef beklediğim gibi olmadı. Birçok yeri kesmişler, koyulması gereken yeri koymamışlar. Oynama yapmışlar, cartçur. Şimdi bunlardan bahsedeceğim ama konuşmam gereken o kadar çok konu var ki. Hani hangisinden hangisini anlatayım inanın bilmiyorum. Şimdi öncelikle Beru'dan başlayalım. Zaten önceki bölümde Kyo, fight, işte çizim, her şeyden sonra Beru'da böyle kötü bir çizim zaten beklemiyordum. Gölge asker olarak çok iyi çizmişler Beru'yu. Fakat şunu söylemem lazım. Önceki videoda söylemedim. Çünkü 12. bölümde pek göze batmıyordu. O fight sahneleri falan, o ortam dengelemişti. Fakat ben Beru'nun sesini beğenmedim arkadaşlar. Hani kötü demeyeceğim fakat Solo Leveling'in oyununu bilenler varsa veya işte YouTube olur, Instagram, TikTok olur, bir oyun kesitlerini görenler varsa ne demek istediğimi anlarlar. Oradaki Beru'nun sesiyle animedeki Beru'nun sesi arasında inanın bana çok büyük bir fark var. Hani daha önce görmediyseniz oyundaki sesini, <laughs> kedi atladı masaya. Görmediyseniz gidin bence bir bakın. Çünkü oyundaki Beru gerçekten bambaşka. Tamamen Beru'nun karakterine, görünümüne uygun bir ses oyundaki ses. Dediğim gibi animedeki kötü değil fakat oyundakini koysalar bambaşka bir Beru'dan söz ediyor olurduk. <laughs> Yorum <laughs> bekleyin, indireceğim. Benim kedi de miyavlıyor diye almak zorunda kaldım. Her neyse. Anime hakkında devam edecek olursak Beru'yu gölge askeri yaptıktan sonra kraliçe karıncayı da gölge askeri yapıyordu. Sonra normal karıncalar bir iletişim bozukluğu carçurt bir şey yaşıyordu. Sonra Beru diyordu ki işte hem siz hem de o yönetmeye çalıştığı için böyle oluyor falan diyordu. Sung da diyordu ki işte burada tek kral benim mi, o tarz bir şey deyip kraliçe karıncayı hiçliğe gönderiyordu. Orası çok komikti. Bir de benim okuduğum sitedeki çevirmen çok komik bir şekilde yapmıştı çeviriyi. Şuraya koyacağım eğer bulursam.
<laughs> Ya ilk okuduğumda gerçekten kahkaha atmıştım çünkü çok komikti. Hani animeye bence koysalar hoş olurdu. Hani o çevirmenin yaptığı gibi koymasalardı. Bence o bölümü koysalar iyi olurdu. Hadi diyelim koymadınız, tamam. Bence şu an anlatacağım kısmı kesin koymalıydılar. Beru biliyorsunuz ki şu anlık Sung'un gölge ordusundaki konuşabilen tek askerlerden biri ve Beru'nun konuşabildiğini gören Sung şaşırıyordu. Webtoon'dan bahsediyorum şu anda. Diyordu ki işte general seviyesi, bunu ilk defa görüyorum. Demek ki işte diğer gölge askerlerim de general seviyesine ulaştıktan sonra konuşabilecekler falan. Bunu bence kesinlikle animeye eklemeliydiler. Çünkü Webtoon'u okumayıp sadece animeyi izleyenler neden diğer gölge askerler konuşamıyorken Beru konuşabiliyor diye bir soru işareti belki oluşmuş olanlar vardır. Hani en azından bunu önlemiş olurlardı ve hani sürekli Sung, işte Sung'un karakter gelişimi, Sung'un güçlenmesi falan, sürekli buna odaklanıyorlar animede. Webtoon'da da hani tamam yine Sung ön planda, yan karakterlere pek önem verilmiyor fakat animede direkt her şey Sung, Sung, Sung hani yani. Goto'daki o korkuyu koymadılar. İşte şimdi anlatacağım çoğu şeyi koymadılar. Hani tamam Webtoon'da yan karaktere önem vermiyorsun ama animede bir nebze olsa bunu tolere etmen lazım. Hani çünkü hikaye, hani hikayenin gidişatında bize anlamamıza yardımcı olacak bir şey yani. Hani koyman şart ve koymuyorsunuz. Onu geçtim. Hani işte Sung'u böyle çok büyütüyorsunuz, işte yüceltiyorsunuz ya animede <laughs> arkada yoru çıkıyor. <laughs> Dur. Tamam bir dakika dur. Odaklanmam lazım. Arkada hani Sung çıkıyor ediyor falan ya. Böyle çok öveceksiniz. O zaman şeyi de koyabilirlerdi mesela Webtoon'da Kore'deki avcıları kurtardıktan sonra bunlar helikoptere binip gidiyor ya. Sung diyor işte benim işim var bilmem ne. Onlar giderken Kamiş'i çağırıyor. Kamiş'le uçarak böyle bir savaş alanına geri dönüyor. Mesela bence oraya koyabilirlerdi. Aşırı havalı bir sahneydi hani. Kesinlikle animeye uyarlanması gereken bir sahneydi ama koymamışlar. Alkışlıyorum sizi, gerçekten süpersiniz yani. Ve Chahain'le olan bir sahnesi vardı. Chahain hani Sung'a bakıyordu ya, Min Byung-gun'un mezarına çiçek koyarken. Orada mesela Sung Chahain'le göz göze geliyordu ve Chahain önüne dönüp utanıyordu falan. Hani oraya koyabilirdiniz bir yan karakterle bir temas, bir şey yani. Hani çok tatlı bir sahneydi mesela, onu da koymamışlar. Şenler diye kadın vardı mesela, Sung'un gücünü gördükten sonra travmaya falan giriyordu. Bence ikinci sezon finalini o kadını çıtırdan göstererek böyle hani o şekil bitirebilirlerdi. Fakat bizimkiler Şenler'i 3. sezona atmış. İkinci, pardon, 3. sezonda olan sahneyi de ikinci sezona almışlar. Bu kırmızı geçit olayı var ya. O çünkü Şenler olayından sonra, Şenler'le görüşmesinden sonra trafiğe takılıyor. İşte geçide giriyordu, kırmızı geçide gidiyor falan. Oynamışlar, kırpmışlar, bir şeyler denemişler. Yani bilmiyorum, çok kötü bir sezon finaliydi. Hani Tamam hadi çok da kötü deyip şey yapmayacağım ama beklentim bu değildi. Hani birçok yeri kesmeleri ayrı olay. Gittikçe sinirlenmeye başlıyorum. Hani 3. sezon için umarım şimdi spoiler vermeyeyim de 3. sezonda bomba fight'lar dönecek. Umuyorum ki onlarda değişiklikler yapmazlar, kesmezler. Webtoon'a bir tık daha uyarlamaya çalışırlar ve hikayeyi anlamamızı sağlayacak bilgileri yoktan yere kesmezler. Daha diyebilecek olduğum bir şey yok yani. Ben videoyu sonlandıracağım. <laughs> Hepinize iyi bayramlar şimdiden. Yoru ne yapıyor bilmiyorum. Dikildi, öyle bir şeye kilitlendi de her neyse. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.